Vatan oğul, bayrak oğul, devlet oğul, can oğul. Sevmek nedir bunu bilen aşıklara bismillah. Bu oğullar ki Sümeyye can analardan doğdular. Rabbi esir dileklerden beşiklere bismillah. Ad verirken ilk ezandan, ilk duyduğum kelamdan, göz ve gönül aydınlatan ışıklara bismillah. Emeklerken diz vurduğum, iz vurduğum her yerde ayaklanıp, ayaklanıp atladığım eşiklere bismillah.
Erzincan Milliyetçi Hareket Partisi KAÇEP Başkanlığı, Erzincan Hünerli Eller Kadın Kooperatifi ve Seyri Aziris Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen Alparslan için Tüm Erzincan El Ele programına katılım sağlayan il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, belediye başkanları, sendika başkanları, kurum müdürleri, İl Genel Meclisi ve belediye meclis üyeleri, basın mensupları ve kıymetli misafirlerimize şahsım ve Erzincan Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı adına hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Bu akşam burada toplanmamızın çok özel bir nedeni var. Hepimizin yüreğine dokunan bir hikayenin kahramanı için, Alparslan Bebek için buluştuk. Hayat bazen küçük bedenlere büyük sınavlar yüklüyor. Ancak bizler biliyoruz ki sevgiyle ve dayanışmayla her zorluğun üstesinden gelmek mümkün. Hiçbir şey bir çocuğun sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesinden, hayallerini özgürce yaşayabilmesinden daha kıymetli olamaz. Bu gece sadece bir yardım etkinliği değil, aynı zamanda sevgi zincirinin halkalarını güçlendirdiğimiz bir andır.
Sizlerin bu akşam buraya gelerek gösterdiğiniz duyarlılık bir yardımdan daha fazlasıdır. O minik yüreğe sen yalnız değilsin demek, ona güç, moral ve umut olmak, birlikte iyiliğe attığımız her adımın hayatları nasıl değiştirebileceğini görmek, bir sevgi hikayesine ortak olmak bizlerin en büyük mutluluğudur. Son olarak burada bulunduğumuz ve kalbimizi bu güzel amaca açtığınız yardımlarınızla tedavi için gereken meblağda yüzde artışına katkıda bulunduğunuz için hepimizi bir araya getiren sevgi, dayanışma, merhamet ve umut duygusu adına organizasyonumuza vermiş olduğu tüm desteklerden dolayı Belediye Başkanımız Bekir Aksun'a, Erzincan Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı ve Merkez İlçe Başkanı'na, ilçe başkanları ve belediye başkanlarına, tüm teşkilat mensuplarına, benimle bu organizasyonda tüm güçleriyle el ele veren Meryem Tunç ve Safura Atasoy'a, burada olamayan tüm bağışçılara, Belediye Başkanımızın kıymetli eşi Ürküş Aksun'a ve siz değerli misafirlere yürekten teşekkür ediyorum. Hep birlikte bir hayatın yeniden filizlenmesine şahit olmak hepimizde unutulmaz izler bırakacaktır. Bugün yapmış olduğumuz bu programın bir farkındalık oluşturmasını, gerekli meblağın toplanmasına vesile olmasını ve en önemlisi Alparslan bebeğin sağlığına kavuşmasını diliyorum.
Konuşması için KAÇEP Başkanımıza teşekkür ederiz. Gelin bu akşamı sevgiyle, iyilikle ve umutla dolduralım. Alparslan için el ele verelim ve birlikte bu bir mucize yaratalım. Seyri Aziris Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Meryem Tunç'u konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, kıymetli il müdürleri, değerli basın mensupları, kıymetli gönül dostları. Seyri Aziris Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak çok yakın bir süre önce kurulmuş bulunmaktayız. Yaklaşık iki ay önce güzel duygularla bu derneği ilk kurduğumuzda yönetimimizle birlikte ilk büyük organizasyonumuzun Alparslan Bebeğin hayatına dokunmak olacağını planlamıştık. Ve bugün bu planımızı gerçekleştirdiğimiz anlamlı gecede sizlerle olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Bildiğiniz gibi S M A tek başına mücadele edilmesi zor bir hastalıktır. Ancak bu küçük yavrumuzun hayata daha sıkı tutunması, tedaviye ulaşabilmesi ve ailesinin yüzündeki umudun hiç eksilmemesi için her birimizin katkısı kesinlikle çok kıymetlidir. Bugün hem bu yavrumuz için hem de derneğimiz olarak gelecekte dokunmayı hayal ettiğimiz tüm hayatlar için bir başlangıç yapmış bulunmaktayız.
Bu yalnızca bir bebeğin değil, hepimizin hikayesi. Ve hiç şüphesiz ki hayat birbirine el uzattığında en güzel anlamını bulur. Bu özel gecede tüm güçleriyle birlikte beraber mücadele ettiğimiz Şeydanur Hanım'a, Safure Hanım'a, ekibimize, katkılarıyla bizi güçlendiren siz değerli misafirlerimize ve bu hikayenin kahramanı olan minik yavrumuza umut olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün dayanışmanın, paylaşmanın ve birlikte olmanın gücünü kanıtlamak için bir araya geldik. Erzincan Hünerli Eller Kadın Kooperatifi olarak dayanışmanın gücüne inanıyoruz. Emekle, sevgiyle, dayanışmayla mucizelere tanıklık etmek, e, tanıt, tanıklık etmek mümkün. İşte bu inançla Alparslan bebeğimizin hayata sımsıkı tutunabilmesi için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Bugün bu salon, salonda tutu, e, toplanan herkes bir umut ışığı taşıyor. Küçük bir yardım, samimi bir dua, bir paylaşım bile o küçücük e, kalbin daha güçlü atmasına destek olacak. Biz kadın kooperatifi olarak sadece üretimle değil, insan hayatına dokunmakla, topluma fayda sağlamakla da mükellefiz. Bu yüzden buradayız. Bu yüzden el ele verdik. Biz bu özel geceyi düzenlerken Milliyetçi Hareket Partisi KAÇEP Başkanımız Şeydanur Hanım ve Seyri Aziris Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanımız Meryem Hanım'la ortak bir noktada buluştuk. E, merk, e, ortak bir noktada buluşup merkezi Alparslan bebeğimizi koy, koyunca üçümüzün de tek bir amacı oldu. Alparslan bebek için ne yapabiliriz? Süreç içerisinde olumlu dönüşler aldık. Bizi bu ziyadesiyle mutlu etti. Bu, da, bu nedenle başta Sayın Valim Doçent Doktor Hamza Aydoğdu'ya ve Sayın Belediye Başkanım Bekir Aksun olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşları, hayırsever iş adamlarımız ve Alparslan bebeğimiz için e, yek vücut olan Alevisi, Sünnisi, Bauhaus, Bahusus tüm Erzincan'ımıza teşekkürü bir borç biliyoruz.
Ee, bizleri burada yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Alparslan bebeğimiz artık hepimizin bebeği oldu. Hepimiz tanıyoruz ancak e, sizlere şu konudan Başta teşekkür etmek istiyorum. Bu sürece biz girdiğimiz zaman ben Kütahya'da görev yapıyordum. O sıra komutanlarım bana dedi ki e, Serhat, kampanyanı burada başlat. E, kardeşim biz de burada sana büyük destek oluruz. Dedim yok komutanım, ben Erzincan'a gideceğim. Benim memleketim benim yavruma sahip çıkacaktır. Buna inanıyorum. Ve beni yalancı çıkartmadığınız için beş aylık bir sürede e, şu an gelinmesi zor bir noktaya yüzde altmış beşlere bizleri getirdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bir memlekete Bir memleketi memleket yapan evet bireylerdir, ancak önderlerimiz çok çok önemlidir. Önder olmadan memleketin bir e, anlamı olmuyor. Bundan dolayı öncelikle Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu'na, Bekir e, ve Belediye Başkanımız Bekir Aksun'a bizleri yalnız bırakmadığı için, ilk günlerden beri bizlerin yanında olduğu için ve bu büyük başarıya, büyük noktalara gelmemizde faydaları olduğundan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu geceyi bizlere düzenleyen Erzincan Hünerli Eller Kadın Kooperatifi Safure Hanım'a, Erzincan Milliyetçi Hareket Partisi KAÇEP Başkanı Şeydanur Hanım'a, Sayın Belediye Başkanımızın eşi Ürküş Aksun Hanım'a, Şehri Azriz Meryem Tunç Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah en kısa sürede hep birlikte başaracağız.
Ee, öncelikle bu geceyi düzenlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bizi, bizi bu süreçte yalnız bırakmadınız. Ee, çünkü biz bu sürece başlarken kampanya kolay bir süreç değil. Maalesef ki Türkiye'de birçok S M A'lı bebek var. Kampanyaları devam ediyor. Ee, ilerleyen bebekler var. Maalesef ki sesini duyuramayan bebekler var. Ee, biz bu kampanyaya başlarken sesimizi ne kadar duyurabiliriz? Ee, bu kampanyayı ne kadar yürütebiliriz? Açıkçası bunun endişesiyle başladık. Ama e, sizlerden <laughs> Allah razı olsun, Erzincan halkına ilk önce e, Sayın Valimizden, e, Sayın Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum sizlere. E, ilk günden beri bizi yalnız bırakmadınız. Siz değerli Erzincan halkına da çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte Alevisi Sünnisi birlik beraberlik içerisinde bir kampanya yürüttük. E, şu an beş aylık bir kampanyayız ve yüzde altmış beşe geldik. E, bu bizim için büyük bir başarı. Tabii ki bunu biz e, aile olarak başarmadık, hep birlikte başardık. E, evladımı Erzincan kendi evladı gibi gördü, sahiplendi. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ederim.
Sayın Erzincan Belediye Başkanımız, belediye başkanlarımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Erzincan organizasyonun organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen değerli KAÇEP Başkanımıza, Hünerli Eller Kadın Kooperatifine, kadın derneklerimize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Burada öncelikle dün bildiğiniz üzere Bolu'da gerçekleşen elim yangın hadisesinde hayatlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kurtulanlara da sağlıklı ömürler diliyorum inşallah. Burada ortak bir amaç için buluşmuş bulunmaktayız. Bu hepimizin ortak amacı olan S M A hastası yavrumuz Alparslan Bebek'in sağlığına kavuşması için ortak gaye ile burada bir araya geldik. İnşallah buradaki gördüğümüz birliktelikle beraber bu ilacın teminini sağlanacağına inanıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz de sürecin başından bugüne kadar geldiği süre zarfında takipçisi olduk. İnşallah en kısa sürede yavrumuz ilacına kavuşacak, sağlığına kavuşacaktır diyoruz. Buradaki birlik, beraberlikle beraber bunun sağlanacağını gözlemlemekteyiz. Erzincan çünkü acıların şehri, Erzincan Belediye Başkanımızın da tabir ettiği gibi kardeşliğin şehri. Bu kardeşlik ruhuyla, bu birliktelikle, beraberlikle inşallah sağlanacaktır diyorum. Programda tekrardan emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yüzdelik dilimin artmasında katkı sağlayan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz biz de. Hepinizi saygıyla selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım. Sayın İl Başkanım, Sayın KAÇEP Başkanım, çok değerli ilçe belediye başkanlarım, il müdürlerim, Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanlarım, çok değerli Erzincanlı hemşerilerim. Evet, konumuz Alparslan Bebek ve salona baktığımızda Erzincan'ın bütün simaları burada, özellikle hanımefendilere teşekkür ediyorum. Gerçekten onlar çok yoğunlukta, anne yüreği diyorlar. Herhalde ondan kaynaklı. Ben hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum öncelikle.
Yardım kampanyaları düzeldiğinde bu düzenlemeler içerisinde insanımız altı Şubat yaklaştı. altı Şubat depreminde kucağında yumurtasıyla, evindeki biriktirdiği bozuk parasıyla koşan çocuklardan tutun, varlığının bir kısmını deprem bölgesine bağışlamak için sessizce kamyon bazında yatağından tutun gıdasına kadar gönderen bir şehrin evlatlarıyız. Bu şehrin bu duyarlı davranışından dolayı ben her bir ferdine ayrı ayrı minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten Erzincan kardeşliğin şehri, Erzincan kim olursa olsun hastamıza, sağımıza, dünya görüşü ne olursa olsun bakılmaksızın sahip çıkan bir şehrin adı. Onun için de şehrimiz adına ne kadar gurur duysak azdır. Bu şehrin bu halde birlik ve beraberlik içerisinde yürütülmesi için emek koyan çok kıymetli bir büyüğümüz var. Değerli valimiz geldiği günden beri her ferdin birbiriyle etkileşimi, birbiriyle olan iletişimini güçlü tutarak birlik ve beraberliğimizi bugüne kadar pekiştirerek geldi. İnşallah bundan sonra da bir temel oluşturarak geleceğe emin adımlarla yürüyebilmemiz için kendileri bize rehberlik ediyor. Ben tüm Hazrun'un huzurunda Sayın Valime minnet ve şükranlarımı arz ediyorum. İyi ki var. Bu toplantılar, bu böyle hesapsız kalabalıklar aslında biriktirilen gönül bağlantılarıyla oluyor. Onun için de ben öncelikle buna emek koyan çok değerli hanımefendilere ve yetkili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kampanyanın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Umuyorum ki en iyi şekilde kampanya zaten yeterince herhalde bağışlar yapıldı. Biz şimdi biraz da bizimkiler böyle göstererek para vermeyi çok sevmiyor. Onun için burada çok fazla para toplanacağını sanmıyorum ama herkes içerisinden bir bağış rakamı var. Onu mutlaka takdim edecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Göstererek, birbirimize göstererek vermektense biz bunu daha gizli bir şekilde Hazrun yapacaktır. Ben her birine güveniyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.